Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Shindo Life'a başlıyoruz. <clears throat> Oyunda başlamadan önce size yapmanız gerekenleri göstereyim. Şu yukarıdaki oka basacaksınız. Buradan edit diyeceksiniz. İsterseniz karakterinizi değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Da elementlere gireceksiniz. Size bu seçili olacaktır rastgele bir tane. Ve size de beş tane spin olacaktır. Bu spinlerin, spinlerden birisini buraya harcayacaksınız. Ardından Bloodline'e gelip buraya ve buraya basacaksınız. İkisi de rastgele bir tane seçecek ve iki tane spininiz kalacak. O spinleri de istediğinize harcayabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi oyunumuza geçelim. Size oyun hakkındaki bütün bilgilerden bahsedelim. Şimdi görüyorsunuz altta şeyler var. Durun, şöyle göstereyim. Bakın ee, burada Chi diyor. Chi dediğine bakmayın. Chakra onun ismi. Ve burada canınız var. Görüyorsunuz H P yazan canı. Stamina ve M D diye bir şey var işte. Şimdi M'ye basıyoruz. Stats kısmındayız. Ee, şu anda görüyorsunuz chakra yazıyor burada. Chi'lerine bakmayın, chakra. Artı dört diyor. Siz level kasıyorsunuz. Level kastıkça da point geliyor size. Point kastığınız zaman da bunlara basıyorsunuz ve bunlar güçleniyor. Mesela nasıl söyleyeyim, bunu bin yaptığınız zaman yirmi dört K oluyor diyelim. Öyle oluyor çünkü. Bunu mesela bin yaptınız diyelim, bu yirmi dört K oluyor. Canınızı bin yaptınız, yirmi beş yirmi altı K falan oluyor. Öyle düşünün. Bunu, mesela şimdi bunların size ne işe yaradığını söyleyeyim. Çakra en önemli şey aralarından, en önemlilerinden birisi. Çünkü skill atarken bunun üzerinden atıyorsunuz. Yani bunun fazla olması gerekiyor sizde. Ninjutsu e, skill atarken skill attığınız zaman veren hasarını arttırıyor. Tai'yi normal vuruşunuzun hasarını arttırıyor. Can söylemeye gerek yok, biliyorsunuz zaten. Ninja Tool. Zero diyor. Mesela bakın burada shurikenler. Bunlar e, nasıl söyleyeyim? <clears throat> Hani ninjalar olur ya. Fırlatır bir şey fırlatır. Shuriken fırlatır. Onlar mesela on level'da bunu açabiliyormuşuz. üç yüz yirmi level'da bunu açabiliyormuşuz. iki yüz on level'da bunu açabiliyormuşuz. Öyle. Ardından burada aşağıya geldiğimiz zaman weapon diyor. Dagai yirmi level. iki yüz altmış level katana. Bunlar da e, sizin elinize geliyor. Yumruk atmak yerine Dagai ile veyahut da e, Dagai'den bakmayın. Dagai de de kunai. Kunai ile veya katana ile vurabiliyorsunuz. <clears throat> Diğerleri çok da önemli değil çünkü başka bir şey yok zaten. Elementler size bahsettiğim skill'ler. E, siz normal adam keserken veyahut da e, <clears throat> nereye vurdunuz? Tahtaya vurduğunuz zaman level kazanıyorsunuz ve buradaki level'lar artıyor ve buradaki level'lara göre de buradan skill seçiyorsunuz. Orada şunu hiç kullanmadım. Bunu kullandım ama bunu hiç kullanmadım. Ondan seçtim bunu, çaktırmayın. Ardından burada Bloodline var.
Görüyorsunuz burada. Bu da aynısı aslında, elementle aynı. Sub ability martial arts diyor. Mesela bunlar da normal vuruş şekliniz. altı yüz kırk diyor. Mesela ben bunların hepsini açabilirim mesela. Normal hesabımda hepsini açabilirim. Normal hesap yedi yüz level. Modlar diyor. E, mod daha açmadım ben. Neden açmadım bilmiyorum. E, nasıl açıldığını da bilmiyorum. Misk diyor. Bakın bu miskler önemli aslında. Yine Naruto izlediyseniz biliyorsunuzdur bunu. Klon. E, hem Naruto hem Boruto yapabiliyor bunu. <clears throat> Şampiyonlar. Bunlar siz boss kestiğiniz zaman, yani boss görevleri oluyor. O bossları kestiğiniz zaman <clears throat> e, yere bir şey düşüyor. Eğer ki düşmezse şanslısınızdır. Düştüyse şanslısınızdır. Şimdi e, düştüyse ona sağ tık, pardon sol tık yaptığınız zaman bir şey açılıyor ve bunu şu alttaki harflerden birisine takıyorsunuz ve adam yanınıza doğuyor. Ve o adam e, rakiplere skill atıyor. Ardından da kendisini öldürüyor. Travel az önce gösterdik zaten. Bunu hala çözemedim. Bunu da bilmiyorum. Gerçi bu Game Pass'te zaten yazıyor. Bunu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Kontroller. Şimdi benim en çok kullanacağım yerler burası. Ben bunu Q yapacağım. Kendi alışkanlığım olduğu için. Strong Punch'ı T yapacağım. Şunu E yapacağım. Hmm, bunu ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Tırnak işareti yapalım. Yok hayır. Dur lan. Buna V yapacağız. Bunu V yapacağız. Pardon. Bunu V. Bunu bu yapacağız. Bir değil lan. Şu sesi kapatalım. Bakalım başka ne? Başka da bir şey yok. Tamamdır. Menüyü anlattık. Şimdi quest kısmı. Burada size belirli görevler veriyor. O görevleri yaparak hallediyorsunuz. Bu kadar kolay yani. Tamamdır. Şimdilik anlattık. Şimdi e, biliyorsunuz ki skill'lerimiz var. O skill'ler bizden çakra istiyor. Çakramızı e, kullandıktan sonra biliyorsunuz ki çakramız doğal olarak biter. C'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi çakramız doluyor. Ve bu arada quest yapmış olduk hem. Şuradaki e, sıfır sıfır bir yazan da James Bond e, değil. <clears throat> Çeviri. Nasıl söyleyeyim mi? Spin, hani biliyorsunuz biz skill'leri şey yapmıştık ya. Skill almıştık hani. Onlar. Onları yeniden şey yapabiliyorsunuz ama yine sıfır level'da başlıyor. Bak aha evet. Şunlar size normal görevler veriyor. Bunları alarak level kasıyorsunuz. Şu yıldızları almamaya çalışın çoğunlukla. Çünkü onlar getir götür işleri. Bakın şunları şimdi size göstereceğim. Onları almak için yüksek level'larda olmanız gerekiyor.
Bakın diyor ki level altı yüz olman gerekiyor boss mission için. Bu boss görevi. Ee, bu görevleri yapmak için e, en az dört yüz level olmanız gerekiyor. Yani çünkü ben en az dört yüz level gördüm. En fazla da dokuz yüz level falan gördüm. Ama tabii ki de biz onu kes-, kestik benim normal hesabımda. Ee, şimdi isterseniz oyuna geçelim. Bu arada şunları almayın lütfen. Çünkü bunlar boş görevler, yani getir götür işleri yapıyorsunuz. Şimdi görelim. Bakın mesela bunun üstüne basıyorum. Diyor ki işte benim için e, Nimbus Ninja'ları keser misin lütfen falan filan diyor. Egypt diyorsunuz. Bu arada e, unutmadan söyleyeyim bunu. Şöyle gördüğünüz gibi e, duvarların üstünde yürüyebiliyorsunuz ama bazı duvarların yürüyemiyorsunuz. Mesela bunun üstünde de yürüyebilirsiniz. Göstereyim. Gördüğünüz gibi yürüyor zaten. Ama bu boru olduğuna dolayı tam normal olarak yürüyemiyor. Gördüğünüz gibi böyle yürüyor. X dash gördüğünüz gibi X'e bastığınız zaman dash atar. Ve şu e, blok artı blok artı T bastığınız zaman da e, normal yumruğa göre daha güçlü bir yumruk atar. Ve bunlar sizin gücünüzü test etmek için ve size level at-, atlattırmak için var bakın. Bir tane vurdum. Flame level style level bir oldu diyor. Yani orada hem kendi flame style'ınızı, yani hangi, eğer ki hangi sta-, e, bloodline'ı seçtiyseniz veya elementi, onların level'ı gelişiyor. Evet gençler geldim. <clears throat> E, biz en son nerede <laughs> kalmıştık? Adamları nasıl keseceğimizden veya vuracağımızdan. Şimdi adamlar, adamlara şöyle sağ tık yapacaksınız ilk başta. Bu sürekli vuracaksınız ve adam böyle ölecek. Bu kadar kolay yani. Bu arada adamlar çok feci skill atıyor söyleyeyim. Gördüğünüz gibi skill'leri koyuyorlar bana. Ama ben şeyi merak ettim ya, bir dakika. Aa bak bu, bunu ilk defa görüyorum. Lan, lan sakin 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 kanka. Ya. Bakın bu arada e, şimdi ölelim mi? Heh. <clears throat> Bakın öldüğünüz zaman şöyle size yirmi saniye veriyor. yirmi saniyeden sonra ise ne oluyor diye sorarsanız yeniden diriliyorsunuz yarı canınızda. Staminanızda bir şey olmuyor, yine eşit kalıyor. Bizde hiç skill yok mesela şu an. Ben bu adamları nasıl keseceğim? Şöyle ilk başta ayağa kalkarsak. Gel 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 gel. Keseceksiniz. Bu arada e, şöyle ikisine birden dalsak.
İkisine birden alacağım ya. Böyle gördüğünüz gibi aldık. Tahminen yirmi dokuz level olacağız. Veya otuz level. Kaç level olduk? on beş mi? Şaşırdım ha. Şaşırttı bu. Bakın iki yüz elli iki pointim oldu. Ya Chi'ye veriyorum mesela. Kaç vereyim? Chi'ye yüz elli vereyim mesela. Ardından mesela Tai'ye veriyorum yüz. Sürekli bu şekilde bu şekilde veriyorsunuz. Pointinizi bitiriyorsunuz. Ve buradan Ninja Tool deyip buradan Tool alabiliyorsunuz. Ben daha yirmi level'ıyım ona. yirmi level kalamıyorum. Ama bu on level alabiliyorum. Ve bakın V'ye bastığım zaman V'ye mi? T'ye mi? V diyeyim oğlum. Takamadık bence. Aynen takamamışız. Bakın V'ye bastığım zaman atıyor şöyle. Durun hatta yeniden şey skill yeniden de olsun, şuraya atalım. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir şey gitti. Dur yeniden atalım şunu bir. Stamina yemiyor bu arada. Bunları attım ben. Neyse. Çok da önemli değil. Şöyle çiğimizi bir fulleyip bakalım. Üşendim vallahi, reset çekeceğim, çaktırmayın. Üşendim. Hem de bayağı bir. Oyun şimdilik bu kadar kolay yani oyun aslında ama skill'ler açtıkça eliniz falan karışmaya başlayacak sürekli. Şöyle güçlerini göstereyim size. Gördüğünüz gibi şunu fırlatıyor. Stream level on sekiz diyor. on sekiz, on sekiz. Şimdi size skill'i göstereceğim. Skill'in nasıl bir şey olduğunu. Skill'lerimiz çok güzel. <clears throat> Bu arada dört bin altı yüz yirmi olmuş, e, çakramız. Şöyle çıkalım şuraya. Bu arada valla direkt oradan geçme üşeniyorum. Bu arada buradaki duvara tırmanamıyorsunuz söyleyeyim. Veya ben tırmanamıyorum, bilemeyeceğim. Havadayken böyle X attığınız zaman takla falan atıyor. Göstereyim şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi mesela ben şu adama X atmak istiyorum. Kaç K canı var? iki K canı var. V bastım. doksan sekiz can kaldı. Yani az vuruyor yani. Çok fazla vurduğu yok. Adam bana bu arada iki koydu, öldüm. Canı iki vereceğim.
Allah Allah, canım çok arttı bak. Vallahi canım çok arttı ya. Vallahi ne yapacağız gençler, benim canım çok artmadı mı ya? Ben, benim canım çok fazla arttı yani. doksan, şimdi bakayım en son canım benim of üç yüz beş oldu. Şey, canım üç yüzdü benim az önce, hatırlıyorsunuz mu? Hadi bak şimdi bire. Şimdi flame level'ımız arttı. Steam level'ımız da arttı. Şimdi sub ability dedim. Bullet line dedim. elliye elli altmış diyorlar, tamam. Şunların ikisini açacağız. iki yüz on şey istiyor. Chi istiyor. E, ve benim chi'm o kadar gelişik değil. Hatta geliştirebiliriz. otuz altı var. otuz altıyı bastım. otuz altıyı bastık şöyle. yüz doksan oldu, tamamdır. Elementlerden şunu açıyoruz. Artı şunu açıyoruz. iki yüz on istiyormuş lan bu. Durun o zaman ilk başta şu elementi takalım. Q'ya. Bakın. Q skill'imiz şöyle bir skill artı bakın. Şöyle vurabiliyorsunuz artık. Allah ne verirse dalın. Böyle iki saniye bir saniye dedikçe bekletiyor. Ardından yeniden kullan, kullanabiliyorsunuz. Ama şey, e, çakranızın olması gerekiyor. yirmi dört level oldum. Ve şuradan şunu açacağız şimdi, bekleyin. yüz yirmi altı diyor. Mesela ben şuraya bir yüz vereyim ya. Vallahi. iki yüz doksan olsun çünkü bunlar beni yiyecek. kırka kırk oldu, tamam. Sub ability değil, bullet line. kırka. Şimdi sen ne kadar istiyorsun benden ya? üç yüz doksan mı istiyorsun? Tamam. yirmi altı basıyorum artık şuna. Çünkü canım hiç yok abi. Hiç ninjutsu da basmadık. Vallahi. O zaman şuradan şöyle M açık kanka menü. Element, şunu da E'ye taktık diyelim. Ortaya gidip şuradan görev alacağız şimdi. Hatta direkt şuradan bakalım hasarına. otuz iki vurdu. Ya gördünüz mü? Çok fazla vurdu. Ya. Buldum seni, gel lan buraya. Adına vurdum onu. Ay, Esip diyelim. Şimdi şuradan bir ben questlerimden alayım yaptığım şeyleri. altı bin X P al diyor. Aldım kanka. Ben niye bunu alamıyorum ya? Görev yapmadık mı biz? Bekleyeyim şöyle bir. Şöyle. Heh, aldı.
Aldı. Tamamdır be. Oldu sonunda. Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, görevim varmış lan benim zaten. Adam boş yere laf attık ya. Gel lan buraya dedik adam boş yere. Adam geleydi diyeydi. Ne oluyoruz moruk diye. Ne diyecektim değil mi? İyi ki sikine takmadı beni. Birisi beni sikine takmadı diye ne kadar sevindim. dört kaçıymış. Allah ne verse dalıyorum artık. Az siktir, ikincisine de daldım. Ben malım. Ben malem. Ay yapamadım. Yapamadım. Boş. Adama bak, ben katanayla dalıyor bana şerefsiz ya. Allahsız ya. Ha elli bir oldu, şunu da açalım. üç yüz doksan istiyorsun, tamam. iki yüz yirmi level mı? Dakikaya açacağız oğlum. Ha tay level'ım iki yüz. Ha. Bu arada ben A F K iken bunlar beni kesmiş lan. Lan siz beni kestiniz mi A F K iken? Siz beni A F K iken kestiniz ha? Görürsün lan sen. Level elli dört. Aa, iki. Bir tane daha koyduk mu geldi. Bir zahmet geber lan. Allah Allah. Gelirce beni. yüz kırk dört. Az. iki yüz kırk dokuz yaptım çünkü Ninja Tool alacağız. Biraz abarttım ama alacağız yine de. Equip dedik. Bakın artık şeyi de alacağız. Göstereceğim az sonra size. Element elli yedi level, Ninja Tool değil, Bloodline elli yedi. üç yüz doksan çiğ değil diyor. Bakın artık şöyle dalacağız. Benim normal hesabımda bu var. Tayı geliştirmenin güzel yanı işte. Normal vuruşunuz çok güçlü oluyor.
Şey yapayım mı abi ya? Böyle nasıl söyleyeyim? Benim böyle sessiz olduğum zamanlar oluyor, tamam mı? Böyle kasta, kasacağım zaman. Ben böyle sessiz olup oyuna odaklanıyorum. Acaba onları böyle videoya kesmek yerine videoya alıp böyle hızlandırıp mı? Hızlandırıp bir şey videonun içine mi koysam ki? Olabilir. Neredeyse kanka Taijutsu studentlara kes diyor. Naruto'ya benziyor lan, sen Naruto musun lan sen? Yo, aslında Naruto'ya benzer bir Naruto'nun içindeki bir karakter bu. First person bu arada çok güzel olmuyor söyleyeyim. Şöyle yazı önünüze geliyor falan. Şöyle tırmanalım. Çakramızı da fullleyelim de şimdi. Karşımızdaki adamlar bizi kırbacı vurmasın. Yani gerçi vuramayacaklar ama neyse. Bu kadar çakra yeter ya. Çakra doldurmuyor üç saat. Yok ya bak hele. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Şey yapayım mı abi ya? Naruto, Naruto'dan bir sahne gibi bir şey yapayım mı? Tam böyle buralarda. Tam böyle ben video editlerken hallederim ben onu. Merak etmeyin, kolay bir iş o da. Tek sıkıntı şu. Naruto'nun falan sesini bulmam gerekecek.
力貸してくれんのは嬉しいけどよ。その前にきちんと言っておかなきゃなんねえ。向こうのマダラの時はサンキューな。
もう化け狐じゃねえ。おめえは、木ノ葉隠れの俺とコンビのクラマだ。さあ行こうぜ。
Tamamdır, sahneyi aldım, ben yapacağım abi. Naruto gibi bir sahne yapacağım. <laughs> Kaç level olduk bakalım be. elli level olduk ya, bence yeterli. Ben şimdi Ninjutsu'ya basayım mı direkt? Bütün hepsini. Basayım hadi. Ne istiyordu? Dur yüz yetmiş basalım şuna. Şöyle yüz basayım. Artı olarak şuradan Bloodline deyip element almak amacım. Ve amacım şunu da almak. Bunları da B'ye artı N'ye tak. Şimdi de size şuradan bu skill'leri gösterip videoyu bitireceğim. Çünkü videonun çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Ki video zaten uzun oldu. Ben tahminen bunu editte çok fazla kısa yaparım. Çünkü bu custom yerleri tahminen ben hızlandırıp koyarım videoya. Direkt kaldırmam yani. Dur lan, gel lan buraya. Gel bakayım buraya. Kaç level istiyor? Artı beş yüz elli level istiyor ya. B. B skillimiz on sekiz K çiğ mi? Ne? N'yi biliyoruz. altı yüz yirmi bir vuruyor şöyle bir. Şundan çıkartıyor işte, anladım. Ha, olmadı bak. Bu hiç olmadı işte abi ya. Her neyse gençler, bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.